Annenin değeri. Musa aleyhisselam bir gün, "Ya Rabbi, cennette benim komşum kim olacak, bana bildir de gidip onunla görüşeyim," dedi. Musa aleyhisselama şöyle vahyedildi. Falan beldeye git. Orada çarşının başında bir kasap dükkanı var. O dükkanın sahibi olan kasabı gör. O veli bir kulumdur. Yalnız bilesin ki, onun çok önemli bir işi vardır. Çağırırsan gelmez. İşte o senin cennetteki komşundur. Musa aleyhisselam hemen bildirilen yere gitti. Kasabı buldu ve ona, "Ben sana misafir geldim," dedi. Kasap Musa aleyhisselam'ı tanımıyordu. Ona, "Hoş geldin," deyip bir kenara oturttu. Dükkandaki işi bitince de alıp evine götürdü. Evinin baş köşesine oturtup çok ikramda bulundu. Musa aleyhisselam, ev sahibini dikkatle takip ediyordu. Ev sahibi kasabın ocakta çömlek içinde et pişirdiğini gördü. Et pişince çömlekteki eti küçük küçük parçalara ayırdı. Bunları bir tabağa koyup bir kenara bıraktı. Sonra bir et parçası daha çıkartıp onu da misafiri Musa aleyhisselam ikram ederek dedi ki: "Benim önemli bir işim var. Sen beni bekleme, yemeğini ye." Sonra da yanından ayrıldı. Önemli bir işim var deyince Musa aleyhisselam önemli işi nedir diye merak etti ve gizlice kasabı takip etti. Kasap Musa aleyhisselamın yanından ayrıldıktan sonra yandaki odaya geçti. Duvarda asılı duran büyük bir zembili indirdi. Zembilde çok ihtiyar, mecalsiz bir kadın vardı. Kadına küçük küçük parçaladığı etleri yedirdi. Karnını güzelce doyurduktan sonra altındaki kirlenmiş bezleri aldı, yerine temizlerini koydu. Sonra kirli bezleri yıkayıp astıktan sonra ellerini yıkayıp Musa aleyhisselamın yanına geldi. Daha yemeğe başlamadığını görünce sordu. "Niçin yemeğe başlamadınız?" Musa aleyhisselam, "Sen bana zembildeki sırrı söylemedikçe bir lokma bile yemem," dedi. "Madem ki merak ettin anlatayım. Ey misafir, bu zembildeki benim yaşlı annemdir. Çok yaşlı olduğu için takatten düştü. Evde bakacak başka kimsem de yok. Evleneceğim, fakat hanımım annemi incitir, onu üzer diye evlenemiyorum. İşe gittiğimde herhangi bir hayvanın kendisine zarar vermemesi için onu gördüğün gibi bir zembile koydum. Her gün gelip iki öğün yemek yediriyorum.
Diğer hizmetlerini de görüp gönül rahatlığıyla işime gidiyorum. Bunun üzerine Musa aleyhisselam dedi ki: Ancak anlamadığım bir şey daha var. Sen annene yemek yedirip su içirdikten sonra, dudaklarını kıpırdatıp bir şeyler söyledi, sen de amin dedin. Annen ne söyledi ki amin dedin? Annem, her hizmet edişimde Allah seni cennette Musa aleyhisselama komşu eylesin diye dua eder. Ben hiç ihtimal vermediğim halde, bu güzel duaya amin derim. Ben kimim ki, o büyük peygamberle komşuluk edebileyim? Onunla komşuluk edebilecek ne amelim var ki? O zamana kadar kim olduğunu saklayan Musa aleyhisselam buyurdu ki: Ey Allah'ın sevgili kulu, ben Musa'yım. Beni sana Allah-u Teala gönderdi. Annenin rızasını kazandığın için cennetki alayı ve orada bana komşu olmayı kazandın. Kasap hemen kalkıp Musa aleyhisselamın elini öptü ve sevinç içinde yemeğini yedi.